Herkese merhaba. Bu videoda ciro bazlı katkı payı giriş ekranını adım adım inceleyeceğiz. Sisteme ciro bazlı katkı paylarını nasıl tanımlayabileceğinizi, kademeli oranları nasıl oluşturabileceğinizi ve tüm bu tanımlamaları monitörler ekranından nasıl takip edebileceğinizi birlikte öğreneceğiz. Hazırsanız vakit kaybetmeden başlayalım.
Ciro bazlı katkı payı tanımlamak için Oteller Servisler menüsü altından Monitörler, Ciro bazlı katkı payları tanımlama alanına gidiyoruz. Bu alandan otele ve operatöre göre katkı payı girişi yapmak mümkün. Buradan aynı otele cirodaki artışa göre kademeli katkı payı girişi de yapabilirsiniz. Otel grubu alanından bir seçim yapılması durumunda girilen katkı payı için ciro aralığı sadece belirtilen otel için geçerli olmaz. Gruba girilmiş diğer otellerin ciroları da toplanarak katkı payı hesaplaması yapılır. Yani diyelim ki All Otel grubuna bağlı beş farklı oteliniz var. bir ila on bin euro ciro aralığındaki katkı payı oranı eksi yüzde iki olarak belirtilmiş. Bu durumda otellerin her birinin ayrı ayrı bu ciroya ulaşmasına gerek yok. üç otelin toplam cirosu bir ila on bin euro arasında olması yeterli olur. Ciro bazlı katkı payı girişi yapılırken aylık kutucuğu işaretlenirse belirtilen ciro aralığı girilen sezon tarihlerinde ay bazında geçerli olacaktır. Yani verilen ciro aralığının aylık olarak yapılması gerekir. Bu durumda bu alanda belirtmiş olduğunuz sezon başlangıç ve bitiş tarihi için toplam bir ciro aralığı değil, aylık bir ciro aralığı belirtmiş olursunuz. Bu ciro aralığı tüm sezon için geçerli değildir. Girmiş olduğunuz sezon başlangıç ve bitiş tarihi arasında her ay için ayrı ayrı hesaplanır. Kickback dahil kutucuğunu işaretlerseniz hesaplamaya katkı payları da dahil edilir. Bu durumda önce katkı payları düşülür, kalan tutar üzerinden ciro hesaplaması yapılır. Yeni, kaydet, sil, satır kopyala butonları katkı payı giriş ekranındaki butonlarla aynı özelliklere sahiptir. Excel butonu ile de girilen kayıtlar Excel'e aktarılabilir. Peki girdiğiniz ciro bazlı katkı paylarını nereden takip edebilirsiniz? Bunun için de yine ciro bazlı katkı payları alanından monitörler alanına giriyoruz. Burada ister tek bir oteli, ister otel grubunu filtreleyebilirsiniz. Toplam sütunundan otelin toplam cirosunu görürsünüz. Hak ediş sütunundan ise ne kadar katkı payı düşüleceği yazar. Eğer oteliniz için kademeli bir katkı payı belirlediyseniz, sonraki birim kalanı kısmında bir üst kademeye geçmek için ne kadar ciro yapılması gerektiğini, sonraki birim yüzdesi kısmında da bir sonraki oranın ne olduğunu görebilirsiniz. Son bir püf nokta, bu ekrandayken sol alt köşedeki katkı payı tanımlamaları butonuna tıklarsanız, Ekrandan çıkmadan direkt tanımlama sayfasına gidebilirsiniz.
Ciro bazlı katkı payları giriş ekranı detaylıca inceledik. Artık kademeli katkı paylarını nasıl oluşturabileceğinizi, otel gruplarında toplam cironun nasıl hesaplandığını ve monitörler ekranıyla tüm hak edişlerini nasıl takip edebileceğinizi biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.